Merhabalar. Osmanlıca matbu metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli eserinden devam ediyorduk. Fakat bu iktibas ve iktisabın mühim ve gayri muayyen bir ciheti vardır ki bilhassa muhtaç tenvir, yani açıklamaya, aydınlatılmaya e, muhtaç ve izahtır ve izaha muhtaçtır. Bugün aramızda Avrupa medeniyetinin tefevvük, yani üstün gelme, üste çıkma ve galebesini ve galibiyetini takdir etmeyen hemen hiçbir sahibi izan kalmamıştır. Yani izan sahibi herkes Avrupa'nın galip geldiğini, üstün geldiğini kabul ediyor diyor bugün. Fakat e, bu tevaf, e, tefevvükü, yani bu üstünlüğü, üstün gelmeyi mezkür medeniyetin, yani Avrupa medeniyetinin yalnız bazı anasırına, bazı unsurlarına, e, mesela e, ulum, ilimler ve fünununa, ilim ve fenne atfederek diğer cihetlerinden sarf-ı nazar eylemek isteyenler vardır. Ha, bu modernleşme tartışmalarının en önemli e, argümanlarından birisi. Biz Avrupa'nın ilmini ve fennini alalım fakat geri kalan kısmını almayalım diyenler var. Onlardan bahsediyor. E, tabiri ahir ile, başka bir tabir ile e, bu gibiler e, Avrupa medeniyetinde müşahede olunan birçok noksan ve hata e, ve hatta menfur cihetlerden, e, kötü yönlerinden kurtulmak niyetiyle mezkür medeniyetin e, bir süzgeçten geçirilmesini arzu ediyorlar. Bir kısım insanlar diyor, Avrupa medeniyetini tamamen almayalım, bunu bir süzgeçten geçirelim, e, ilim ve fennini alalım, geri kalanını ayıklayalım, almayalım diyorlar. Bu gibi fikirleri dermeyan edenler, açıklayanlar samimi değiller ise avam e, mantığına uymak isteyenlerdir. Yani avam gibi düşünmek isteyenlerdir. Böyle söyleyenleri beğenmiyor e, Ahmet Ağaoğlu. Ve samimi iseler, e, bu, bu sözleri gerçekten samimi olarak söylüyorlarsa medeniyetin ne olduğunu bir hakkın takdir edemeyenlerdir.
E, yani bunlar diyor bu düşüncede samimiyseler medeniyetin ne anlama geldiğini, ne olduğunu bilmeyen insanlardır diyor. Yukarıda da bahsetmişti. Medeniyetin sadece maddi unsurlardan, yani ilim, fen, sanayiden değil, işte giyim şeklinden, inanışlardan, dünyaya bakış açısından, manevi şeylerden de müteşekkil olduğunu anlatmıştı. Burada da ona atıf yapıyor yani. Ee, yukarıdan beri e, bahsettiğimiz, ortaya koymaya çalıştığımız mütalalar ispat ediyor ki e, bir zümre-i medeniye gayri kabili e, tecezzi bir küldür. Yani medeniyet denilen şey diyor gayri bölünemez bir bütündür. Parçalanamaz. Süzgeçten geçirilemez. Galebe ve tefevvükü, yani yengisi, galibiyeti ve üstün gelmesi e, ihraz eden onun heyeti mecmuasıdır. Yani bunu doğuran, galip gelmesini, üstün gelmesini sağlayan şey onun heyeti mecmuasıdır, toplamıdır diyor yani. Tamamıdır. Ee, Yoksa ayrı ayrı falan veyahut filan kısmı değildir. Ayrı ayrı parçaları değil, o medeniyetin maddi, manevi tüm heyeti mecmuasıdır, toplamıdır diyor. Avrupa sahasında ulum ve fünun başka muhitlerden ziyade inkişaf buluyorsa, yani Avrupa'da ilim ve fen diğer yerlerden fazla gelişmişse, inkişaf buluyorsa, bunun esbabı, sebepleri o muhitin, yani Avrupa'nın heyeti umumiyesinde aranılmalıdır. Toplamında aranılmalıdır. Ee, bugünkü Avrupa ulum ve fünunu bizzat Avrupa e, şerait ve anasır, şartları ve anasır-ı umumiyesi, unsurlarının tamamının e, umumiyesinin bir eseridir. Başka bir şey değildir. Bunlar e, o nebata benzerler ki, yani o bitkiye benzerler ki diyor, bu, bu, bu mesele bitkiye benzer ki neşv-ü nemaları, yani gelişip e, serpilmeleri için e, muayyen şeraitin, yani belirli şartların, belirlenmiş olan şartların mevcudiyetine muhtaçtırlar. Yani nasıl bir bitkinin gelişimi için belirli bir ısı, nem, güneş, toprak şartları gerekiyorsa, bu medeniyetin gelişmesi için de belirli şartlar vardır. Başka muhitlerde, başka şerait içinde derhal solup giderler.
Ha, Avrupa medeniyeti Avrupa şartlarında doğmuş büyümüştür diyor. Başka şartlar içinde solup gider. Binaenaleyh Avrupa medeniyeti başka medeniyetlere galebe çalmış ise, yani yen, yenmişse, e, yalnız ulum ve fünunu ile değil, yani ilimleri ve fenniyle değil, bütün heyet-i umumiyesi ile, bütün anasırı ile, unsurları ile, bütün noksanları ve faziletleri ile çalmıştır. Ha, eğer yenmişse, galip gelmişse sadece ilim ve fenniyle değil, tüm unsurları, maddi manevi unsurları ile galip gelmiştir diyor. Ee, bütüncül yaklaşıyor Ahmet Ağaoğlu. Parça parça Avrupalılaşamayacağımızı düşünüyor. Bu okumamızı burada bitirelim. Gelecek derslerimizde kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum.